Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte kozalak boyayacağız. Arkadaşlar ojeden kozalak boyayacağız. Ben biraz boyamıştım zaten. Şöyle. Şöyle bu sanki biraz daha güzel oldu. Bunu görenler sevinmesinler. Ben bir de bir şey denedim. Bu mesela şey parlak oje oluyor. Bunu mesela normal bir boyadığınız kozalağın üzerine koyunca şöyle yandan parlak gözüküyor ve çok güzel bir görünüme sahip oluyor. Yani oje şey olacak. Olduktan sonra kuruyacak. Ondan sonra özel arkadaşlar ojelerimi böyle dizdim. Eskisini bu renklerde yapmıştım. Evet, böyle renkleri yaptığınız zaman altına şöyle bir ıslak mendil yapın. Sonra kozalağınızı koyun. Yapacağınız renkleri şöyle yanına doğru koyun ki masaya bulaşmasın, sonra çıkması zor olabilir. Arkadaşlar ben hazırladım yerimi. Sonradan ah biraz sıkışmış, zorlandım. Arkadaşlar boyarken şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Şunu ojenin kenarlarını al. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar az önce söyledim mi bilmiyorum. Şurada bunu boyarken bir püf noktamız var. Burayı boyadığımızda şu alt kısımları, kozalağın şu alt kısmı, boyadığınız yerin alt kısmında boyamanız gerekiyor ki daha güzel. Arkadaşlar yine elime bulaşmadan göstereyim. Siyahla boyamam böyle oldu şu anda. Evet. Elime bulaştı boyamadan, yani kurumadan dokunduğum için. Şimdi beyaz aldım. Aman dikkat, kurumadan dokunduğum için şey olmasın elim. Ayrıntılara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer güzel bir kozalağımızın olmasını istiyoruz. Arkadaşlar bunları böyle evinizin herhangi bir tarafına süs olarak koyabilirsiniz. Böyle yaprak toplayıp kurutup sonradan onları da böyle bu şekilde boyayabilirsiniz. Ama beyaza boyamayın tabii ki yaprağı. Daha güzel böyle canlı renkler varsa yapın. Sonra bir tane tabağın içine koyun işte. Yani misafir odanızda dursun. Güzel olur yani. Güzel bir görünüm olur. Yani o şekilde yapabilirsiniz bence. Evet arkadaşlar, ben böyle bir kozalak yapma videosu çektim sizin için. Arkadaşlar merak etmeyin, bu kozalak videosunu fazla hani anlamadıysanız, yani hani nasıl oluyor falan diye düşündüyseniz, aklınıza kaldıysa ben bunun ikisini de çekeceğim. Bunu boyarken arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoya like, yorum, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.